Çiğli bir sanayi kenti, Çiğli bir üniversite kenti, Çiğli aynı zamanda evet bir turizm kenti. Dolayısıyla bu yönlerinin de acaba baktığımızda bugünkü konumu ve durumu itibariyle sizin gözleminiz ya da size ulaşan bunun daha da canlandırılması, üstüne konulması diyelim ile ilgili olarak beklentiler, hedefler noktasında nasıl bir durum var, nasıl bir analiziniz söz konusu?
Şimdi
Ve gençlere de geleceğim sonra.
şöyle Mehmet Ali Bey, dediğiniz noktalar çok doğru noktalar. Çiğli'nin üniversitesi var. 30 bine yakın öğrenci potansiyelinin olduğu bir kent. İşte ata sanayisi var. Otomotiv sektörünün işte yoğun olduğu bir kent. Organize sanayimiz var. Türkiye'de en büyük organize sanayilerden birine sahibiz. Dolayısıyla biz hem ata sanayi olsun, hem organize sanayi bölgemiz olsun, hem sanayicilerimiz, hem ufak esnaflarımızla devamlı zaten istişare halindeyiz. Onların işte sorunları, talepleri ya da yerelde nasıl çalışabiliriz diye istişarelerimiz oluyor. Bu konuyla ilgili önümüzdeki günlerde zaten hem organizemizle ilgili bir takım çalışmalarımız olacak, hem de ata sanayi ile ilgili bir takım çalışmalarımız olacak. Şimdi bugünden bunu söylemeyi çok doğru bulmuyorum. Çünkü seçim hattında işte herkes projelerini açıklıyor. Biz de bir proje lansmanını önümüzdeki günlerde yapmayı planlıyoruz. Orada bunların hepsinin cevabını biz vereceğiz. Ama şunu çok iyi biliyorum. Biliyorsunuz yakın bir zamanda tramvay açıldı.
Evet.
Tramvay konusunda ben Çiğli'ye çok değer kattığını düşünmüyorum. En azından şu an için değer katacak bir proje olarak görmedim hiçbir zaman.
Neden diye merak edilirse.
Görmüyorum da. Neden diyeceksiniz? Şu an Çiğli'de müthiş bir trafik problemi yaşanıyor. İşte Ata Sanayi biz esnaflarımızla görüşüyoruz. Çünkü Ata Sanayi'nin içinden geçiyor.
Evet.
Müthiş bir trafik problemi yaşanıyor. İkincisi,
Çünkü sinyal noktaları oluştu, ışıklar anlamında. Evet, doğru.
aynen sinyal noktaları oluştu. Ondan sonra tramvayın hareket kabiliyeti ortada. Organize bölgemizde de görüşüyoruz. Yani oradaki hani yaptığınız proje orada en azından servis yükünü azaltır mı diye düşünürsünüz, doğru mu? Oysa servis yükünü azaltan bir durum yok.
Amaçlarından bir tanesi de oydu tabii.
Daha sonraki durumlarda ben şunu da düşünüyorum. Şimdi bir öğrenci olarak, yani ben de kendim bir öğrencilik hayatı yaşadığım için şunu bilirim. Öğrenci rahat ettiği yere gitmek ister. Rahat ettiği ya da sosyalleşebildiği alanlara kendini taşır.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi siz tramvayla bu öğrencileri diyorsunuz ki bence ilerleyen günlerde bunu da yaşayacağız. Sonuçta Balatçık bölgemizde esnaflarımızın yoğun olduğu, küçük esnaflarımızın yoğun olduğu bir yer. Ya bu öğrenciler burada kalmasın ama Bostanlı'ya gidebilir mesela çok rahat.
Hı hı.
Dolayısıyla bu öğrenci buraya uğramadan buraya gidebilir artık. Şimdi bizim öğrenci dediğiniz şey dumansız fabrikadır aslında. Yani biz de yıllarca öyleydik. Yani gittiği yeri canlandırır, ekonomik olarak canlandırır.
Doğru.
Bu anlamda da büyük bir problem olacağını düşünüyorum ve şuraya geleceğim. Bu işin mali boyutu vardı aslında bir de.
183 milyon euroluk bir yatırımdan bahsediyoruz. Yani büyükşehirin bize verdiği, aktardığı rakam 11,5 kilometrelik bir tramvay hattından bahsediyoruz. Şimdi bizim zaten ilçemizin en büyük problemlerinden biri İzban. İzban'ı şehri ikiye bölmesi. Trafik problemimiz de bundan, birçok problemimiz de bundan. Şimdi mesela ambulans, doğru mu? Hasta taşıyor, acil bir vaka taşıyor. İnsan hayatında bir salisenin bile önemi var değil mi bu tarz kritik durumlarda? Ya ambulansımız bazen hastaneye gidebilmek için 20 dakika ufacık 100-200 metre geçmeye çalışıyor. Yani o 100-200 metrelik yeri 15-20 dakikada zor geçebiliyor. Şimdi bizim bu İzban'ı yerin altına alınmamız gerekirken ya da bunun planlamasını yapmamız gerekirken Çiğli tramvayına bu kadar paranın aktarılmasını ben açıkçası doğru bulmuyorum. Neden diyeceğim, bunu matematiksel olarak anlatacağım. Aynı anda da Narlıdere metrosu biliyorsunuz devreye girdi.
Evet.
Yaklaşık 286 milyon euroluk orada da bir yatırımdan bahsediyoruz. Şimdi bir mühendis yaklaşımıyla yaklaştığımız için orada da 8,5 kilometrelik bir hat var. Eğer şunu düşünüyoruz, İzban'ı düz bir hat olarak almış olsaydık, <clears throat> bugün bir metro gibi düşünseydik, <clears throat> 8-8,5 kilometre, yani Narlıdere metrosuna denk bir hattan bahsediyor olurduk.
Bahsediyor olacaktık.
Şimdi metroda kullanılan teknolojiyle ya da metrodaki maliyetle zaten İzban'ı yerin altına almanız gereken maliyet 3 aşağı 5 yukarı aynı olurdu.
Hı hı.
Şimdi biz ne yaptık? 183 milyon euroya tramvay yaptık. Çiğli'ye daha büyük bir sorun yükledik. Ama 286 milyon euro, yani arada yaklaşık 100 milyon euro fark var. 100 milyon euroyu biz tramvay yerine buraya koysaydık bugün Çiğli'de İzban'ı yerin altına almış olurduk. Ve Çiğli'deki birçok problemi, işte ulaşımdır, işte mahalleler arası geçişlerdir, sokaklar arası geçişlerdir. Ya birçok anlamda birçok şeyi, hastaneye ulaşımı kolaylaştırabilirdik. Biz bunu yapmadık. <clears throat> Ve şöyle bir durum var. Ben bu işin maliyet kısmını biraz araştırdım. Avrupa standartlarında bir tramvayın maliyeti yaklaşık 5 ile 7 milyon euro arasında kilometre başına değişiyor. Bu da üstünde yürüyen aksamının teknolojik olarak özelliklerine bağlı olarak. Şimdi bizim cebimizden ne çıkmış? Kilometre başına 16,3 milyon euro biz tramvaya kilometre başına para ödemişiz.
Evet.
Yani ortalamaya vurduğumuzda yaklaşık olarak 10 milyon euro bizim cebimizden ayrıca çıkmış. Ayrıca çıkmış. Şimdi bu kısmı geçtim. Bu kısmı ayrı bir yere koyuyorum. Eğer biz deseydik ki tramvay yerine İzban'ı yerin altına alacağız. İzban'ın aynı zamanda %50 ortaklığı var Ulaştırma Bakanlığı'yla.
Doğru.
Büyükşehir Belediye'miz gidip deseydi ki Ulaştırma Bakanlığı'na ya da Ulaştırma Bakanlığımız deseydi. Şimdi AK Parti'de işte ben de İzban'ı siz de iktidardınız.
Hı hı.
Yarısı sizindi. Neden yapmadınız bunu? Yani o 20 küsür yıldır niye siz bu iş için bir çözüm bulmadınız? Çünkü yarısı sizin de bu işin.
Hala da sizin.
Hala da öyle, evet.
Hala ortaklığınız var. Şimdi büyükşehirimiz gidip deseydi ki benim Çiğli'de böyle büyük bir problemim var. Gelin bunu birlikte ortak bir çözüm noktasına taşıyalım. Dolayısıyla bugün Narlıdere metrosuna harcanan parayı ikiye bölseydik 143 milyon euroya, yani büyükşehire yüklenecek maliyetle biz yerin altına bugün İzban'ı almış olurduk. Dolayısıyla bugün Çiğli'yi ikiye bölmüş, bu berbat durumdan da kurtarmış olurduk. O yüzden diyorum yani bazı yatırımların amaca yönelik olması gerekiyor. Yani yatırım yaptık diye yatırım yaparsanız vatandaşı kandırırız. İzmir'i demir ağlarla ördük diye övünürken aslında İzmir'e yeni sorunlar getirirsiniz.